Bugün 14 Kasım 2022 Dünya Diyabet Günü nedeniyle sizlere ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Diyabet insülinin salgılanmasında eksiklik veya salgılanan insülinin etki etmemesiyle seyreden, kan şekeri yüksekliğine neden olan kronik bir hastalık olarak tanımlanmaktadır. Diyabet dünya sağlığı açısından önemli bir sorun teşkil etmektedir. Uluslararası Diyabet Federasyonu diyabet görülme sıklığının ve diyabeti olan kişilerinin günümüz itibariyle 382 milyona eriştiğini tahmin etmektedir. Bu görülme sıklığı yaşam tarzı, kentleşme ve yaşam süresinin uzaması nedeniyle giderek daha da hızlı bir şekilde artış göstermektedir. Türkiye'de diyabet, Uluslararası Diyabet Federasyonu'nun 20-79 yaş aralığında saptadığı kişi sayısı yaklaşık 7 milyon kişidir. Bu da toplumun yaklaşık %15'ine denk gelmektedir. Diyabet bizim için önemli bir halk sağlığı sorunu. Çünkü erişkin yaşta görülen tip 2 diyabet %80 önlenebilir bir hastalıktır. Diyabeti önlemenin yolları sağlıklı beslenme, yani Akdeniz tipi diyetle mümkündür. Hareketli bir yaşam, sigara ve alkolden uzak durulması, mümkün mertebede stresten uzak durulması ve sağlık kontrollerinin düzenli bir şekilde yaptırılmasıyla mümkündür.